Yepyeni bir video ile daha sizlerleyim. Ee, bildiğiniz gibi bir süredir video yapamadım gene, gene. Ee, bunun da en temel sebebi e, açıkçası seçim döneminden geçtiğimiz için bir önümüzü görmek istedim. Çünkü seçim dönemi belirsizliktir ve belirsizliklerin olduğu dönemlerde biraz bekleyip e, tozun dumanın bir dağılmasını önünüzü görmekte fayda var. Onun dışında yapacağınız yorumlar yanıltıcı olabilir. Ki ben zaten uzun dönem videosunu üç Ocak tarihinde endeks beş bin beş yüzdeyken yapmıştım. O dönemde millet mangalda kül bırakmayıp dokuz bin lira on bin lira havalarda uçuruyorlardı. O benim videoda yaptığım her şey hemen hemen gerçekleşti. Ben üç binleri görürüz diyordum. Şu aşamada dört bin iki yüz gördük. Devamında neler olacağını göreceğiz. Ancak o çok uzun dönem bir video olduğu için bu süre zarfında gelişmelere bağlı olarak neler olabileceğini de bir değerlendireyim istedim arkadaşlar. Çünkü öbür videoda zaten söylediklerimin yüzde doksan dokuzu gerçekleşti. Açın videoya bakın. Ee, şimdi bu noktada tabii bir seçim döneminden geçiyoruz. Ee, öncelikli olarak benim söyleyeceğim vatanımız için hayırlısı neyse o olsun arkadaşlar. Vatan için hayırlısı neyse o olsun. Tek derdimiz odur bizim. Bu noktada şimdi tabii seçimle birlikte e, piyasacı niye gülüyorsun diyeceksin. E, bana çok komik geliyor yani seçim var, ortalık karışacak. Ya bizim ülkede ne zaman seçimler kavgasız dövüşsüz bitti? Gergin olmadan bir ortamda bitti. E, millet çıkıp hani dokuz bin on bin hedef verince insan tabii o aklıma gelince gülüyorum ister istemez. E, şimdi peki ne olacak diye düşünürsek tabii ikinci tura kaldı seçim ve bir laf vardır. Siyasette, Türk siyasetinde yirmi dört saat çok uzun bir süredir diye arkadaşlar. Dolayısıyla hani hala birçok şey, birçok sürprize gebe diyebiliriz. Her gün yeni bir habere uyanıyoruz. Ancak ben konjonktürü incelediğimde şöyle bir düşünceye kapıldım. Açıkçası bence şu an zaten endeks işte dört bin beş yüzlerde, bir ara dört bin iki yüzlere kadar düştü. Bu noktada arkadaşlar seçimden sonra, seçimden sonra belirsizlik ortadan kalkacağı için, belirsizlik ortadan kalkacağı için bir rahatlama rallisi dediğimiz bir şey olabilir. Yani bu noktada ilk başlarda bir dört bin dokuz yüz beş binler ve onun üstü gelirse, e, o hacimle o noktalar kırılabilirse bir beş bin üç yüz beş bin dört yüzleri görebiliriz. Ancak burada e, tabii ki ben size gene söyleyeyim, herkes çıkacaktır. on bin geliyor, yeni bir ralli başlıyor falan. O kadar kolay değil bu işler. E, çünkü unutmayın ki son iki yılda bizim yaptığımız birçok ekonomi politikası aslında seçime yönelik seçim ekonomisiydi. Seçim ekonomisinin politikalarıydı. Kur korumalı mevduattan tutun da sabit dolar kuruna kadar yapılan birçok şey seçime yönelik yatırımdı. Yani bunu şöyle düşünmek gerek.
Eve misafir gelecek, bir anda sizi arıyor. Ya diyor akşam müsait misin? Müsaitim, gel diyorsunuz. Gelecek fakat zaman yok. Ne yapıyorsunuz? Tozu, toprağı, her şeyi halının altına süpürüyorsunuz. Halının altına süpürüyorsunuz. Ee, tamam misafir geliyor, ev temiz, pürüpak görünüyor. Fakat misafir gidince o halının altındaki tozları temizlemenin zamanı geliyor arkadaşlar. Şimdi buna benzer bir senaryoyla karşılaşabiliriz. Seçimi kimin kazanacağına bağlı olarak işte o seçim heyecanıyla gelecek beş bin, beş binler veya oranın hacimli kırılması sonucunda göreceğimiz beş bin üç yüz beş bin dört yüz seviyesinde o dönemde izlenilecek politikalarla birlikte hatta belki de beş bin yedi yüzlere kadar gidebiliriz. Ki zaten beş bin dört yüz ile beş bin yedi yüz dediğinin arasında yüzde beş altı fark var. Ancak o noktada, o noktada arkadaşlar bence bir hani gerçeklerle yüzleşeceğimiz dönem gelecek gibi görünüyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü mesela şu anda Cumhurbaşkanımız ne diyor? Faizleri indirmeye devam edeceğiz diyor. Faizlerin inmesindeki hedef neydi? İhracatın artıp cari açığın fazla vermesi ve memlekete dolar girmesi, bununla da doların dengelenmesi. Şu ana kadar bu strateji işe yaramamış görünüyor. Nereden biliyorsun diyeceksiniz. E, cari açık her ay yeni bir rekor kırıyor. Her ay. Bu ne demek? Bunu dengelemek için daha fazla bizim dolar bulmamız lazım. Daha fazla kaynak yaratmamız lazım arkadaşlar. E, böyle olunca da böyle olunca da o bir negatif bir sarmala girince hani onun dönüşü zor ve sıkıntılı olabiliyor. Ve e, bu noktada eğer ki faizleri daha fazla indirirsek zaten enflasyon şu an işte yüzde elli beş seviyesinde, faizler yüzde sekiz buçuk. Hani ne zamana kadar indireceğiz faizleri? Ve nerede hani şeyde beklentimiz ne mesela? Ee, faizleri nasıl bir noktaya indireceğiz ki artık ihracatımız ithalatın üstüne çıksın? Acaba o nokta gelecek mi? Yoksa stratejide bir yanlışlık mı var? Hani bu realiteyle yüzleşmek zorunda kalabiliriz. Bunun devamında mesela kur korumalı mevduatta yüz milyar dolara yaklaşan bir meblağ biriktiği söyleniyor. E, kur korumalı mevduat yarın bir gün biterse bu para nereden ödenecek? Ayrı bir soru işareti. Dolayısıyla seçimden sonra kim kazanırsa kazansın aslında ekonominin gerçek yüzüyle de orta vadede, hemen ertesi gün değil, orta vadede yüzleşeceğiz. Peki biz burada ne dedik? Ekonomi, ekonomi, daha doğrusu borsa sokağın, sokağın aynasıdır arkadaşlar. Ne demek bu? Ee, bu örneği daha önce de vermiştim. Özellikle Instagram'daki canlı yayınlarda bu örneği vermiştim arkadaşlar. Ama kaçıran arkadaşlarımız varsa buradan daha fikirleri olsun, onları da tekrarlayalım. Şimdi e, iki bin yirmi yılıydı. Ben Londra'daydım ve o dönemde biz Covid'i çok ağır yaşadık. Yani şöyle söyleyeyim, ben iki bin yirmi Mart'tan iki bin yirmi iki Ocağa kadar yirmi ay falan evde oturdum. Öyle bir dönemden geçtik. Ee, Amerika'da işte faizler sıfıra indi, borsa uçuyor ve anlam veremiyorduk yani. Hani dedik ya kardeşim neye göre uçuyor bu borsa? Çünkü sokağa çıkamıyoruz ki, gelirler birçok firmada neredeyse sıfıra düştü. Ama şirketler tarihi zirvelerinde. Ya bu nasıl oluyor? Bunu anlayamıyorduk. Ee, bunun devamında hiç unutmam arkadaşlar. Zannedersem Ağustos-Eylül aylarıydı. Ekonomist dergisinde bir kapak yayınlandı. Dedi ki kapakta da Wall Street'le, yani borsayla sokak ayrıştı diye, devamında borsayla sokağın nasıl birleştiğini görmüş olduk arkadaşlar. Şimdi buna bağlı olarak da eğer ki ekonomide belli başlı sorunlar yaşarsak, ki zaten hani biliyorsunuz enflasyon sıkıntısı var, efendime söyleyeyim hayat pahalılığı enflasyona bağlı olarak dövizde bir sıkıntı var, değil mi? Bu hepimiz biliyoruz bunları. E, bunların e, yansımasının daha sert göründüğü bir dönem olabilir. Bir dönem yaşayabiliriz. Özellikle faiz indirimlerine devam edersek. Çünkü zaten faiz indirimleriyle birlikte bu problemler oluşmaya başlamıştı ve bizim beklediğimiz ihracatın, ithalatın üstüne çıkması ve memlekete dolar girip yükselen doları dengelemesi o gelmeyebilir. Gelmeyebilir. Ona dikkat etmek lazım. Ve e, bunun akabinde, bunun akabinde e, hani finansal piyasalarda da bir sıkıntılı bir süreç yaşayabiliriz ki bunun ilk emareleri birinci çeyrekte gelen bilançolar aslında. Hani herkes şey diyor işte F K çok ucuz filan. Ben de diyorum ki bak o gördüğünüz bilançolar iki çeyrek daha gelsin. O ucuz dediğiniz F K'ların birçoğu pahalı gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Ha, ben yanılmayı çok isterim. Çok isterim. Ama verilere baktığımızda bize sunduğu sonuç bu şekilde. Ve bu noktada, bu noktada e, gelebilecek bir rahatlama rallisi beş binlere, hatta bir sonraki aşamada beş bin üç yüzlere veya o enerjiyle işte hükümetin yeni politikaları belirtmesiyle olsun beş bin yedi yüz beş bin sekiz yüz bir önceki zirveler zorlansın. Bu sonucu veya karşılaşacağımız sorunları değiştirmeyecektir diye değerlendiriyorum. Ve e, orta uzun vadede çalkantıların devam edeceğini düşünüyorum. Yok altı, altı binler belki gelebilir. Ha beş bin yedi yüz, altı bin ne fark edecek? Arada bir yüzde beş fark var yani. Ama on binmiş, dokuz binmiş bunlar komik hedefler olur arkadaşlar. Şunu yalnız denklemin dışında tutuyorum. Faizleri sıfıra indiririz. Dolara saldım çayıra Mevlam kayıra deriz. Bunun akabinde de uçan dolarla birlikte endeks uçarsa buna bir şey demiyorum. Bak buna, buna bir şey diyemeyiz. Ama güncel konjonktürde eğer ki ee, nasıl anlatayım bunu size?
Kontrollü bir ekonomi politika izleyeceksek ve doları serbest bırakmayacaksak o zaman hani dokuz bin on bin hayal olur. Hayal olur. Komik olur. E gördük işte adamlar beş bin yedi yüzdeyken açın bakın ya Twitter'a. Tweetlerini silenler hariç. dokuz bin ile on üç bin arasında teklif veren yoktu. Endeks dört bin iki yüze düştü. Nasıl olacak o iş? Değil mi? Dolayısıyla e, dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. E, tabii ki burada şunu da belirtmekte, belirtmek lazım. Enflasyonu bırakırız, doları bırakırız, her şey uçar. O ayrı. Ona artık diyecek bir şey yok. Ama onun dışında bu konjonktürde şu anda efendim e, dokuz binmiş, on binmiş bunları görmek zor. Piyasanın bir heyecanıyla birlikte önce beş binler, sonra beş bin üç yüz, beş bin dört yüzler, hatta, hatta o heyecan devam ederse yeni zirve zorlanabilir. Ama bu demek değildir ki, bu demek değildir ki uçacağız, kaçacağız, on bin olacağız, on beş bin olacağız. E, bunu tekrar söylemeye, dillendirmeye başlayacaklardır. Yanıltıcı olur diye değerlendiriyorum. Dikkatli olmakta fayda var. Ve sözlerimi bitirirken de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Her ne olursa olsun, vatan için hayırlısı olsun. İkinci turu yapacağız işte pazar günü. E, sonucunun vatanımıza, milletimize hayır getirmesini diliyorum. Hepinize de bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.